Arkadaşlar merhabalar. Bizim bu manyak Mahmut'un bölümüne devam ediyoruz. Yani olduğunuz gibi manyak neden buraya geldin? Ya benim annem getirmemişti de ödevlerini yap demişti, böyle bir dünyaya getirdi. Sonra tuğla düşmesini hatırlayamadım. O yüzden anladım, çok mantıklıymış. Tamamdır. Şu Arkadaşlar kaybettik. Neyi? Kaybettim. Arkadaşlar yine. Ya güzel yapalım. Ya tamam. Şimdi şöyle. Tamam, zıpladım arkadaşlar. Bir like atın abone bildirimleri de açmayı unutmayın bakın. Neredeyse yapıyordum. Ha. Tamam arkadaşlar, öğrendim. Sakince yapacağım. Bak oyunu yapanlar burada mı durduruyor beni? Sanki. Oyunu yapanlar beni mi durdurdu? Bak. Ya burada. Diken. Ah. Tamam, yaptık. Evet yaptık he. Hop. Hop. Neredeyse aşkım.
Ya Hex niye açıyorsun kapıyı?
Pök.
Çıldırtacağım beni ya.
Pök. Pök. Evet arkadaşlar, bir like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Öldüm yine ya. Evet arkadaşlar. Öldüm yine ya. <laughs> Evet yaptık. Hoppa. İkinci parkurdayız. Güzel. Güzel dedim, öldük ya. Yapamayacağız diyeceğim. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Pük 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 pük.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Bakın öleceğiz dedik mi oldu? Yani dediklerimizin tam tersi oluyormuş. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Yes. Burada oyun zıplatmıyor bak. Çakal oyun yapıyor. Yok yok, zıplatıyor sanırım. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Bakın zıpla tuşuna basıyorum. Zıplamıyor yani. Evet arkadaşlar, bunu yapmak çok zor olacak ama. Kük kük kük. Tamam, zıpla şöyle. Oy. Hop ya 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 ya.
Düşlerinde ölürüm ölürüm.
Evet arkadaşlar.
Kabusun olur ölürüm.
Öldüm yine arkadaşlar ya. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Olmadı ya. Erzurum kulaklarım bir süre sonra donuyor.
Ah, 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 ah. Dört de. Abi abi.
Bu da diyor onu bazen. Kulağımın bir yanı diyor üşüyor diyor. <laughs> Bak diyor. Bir de her istediği şeyi tabii şey onaylamak.
Bunun ikisi de var.
Video mu çekiyorsun Yiğit Ata?
Hop. Evet.
Sus oğlum o zaman biz söylesene ya.
Ya arkadaşlar dediğimi duymuyor musun?
Oğlum sen her oyun oynarken söylüyorsun onu.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hop. Ya yine dikene geldik ya. Şimdi bir like atın. Abone olun. <laughs> Baba, anne filmin sesini kısar mısın? Ben video çekeceğim. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar. Bir like atın. Bildirimleri de açmayı. İki canım var hala. Çok kolay. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Evet, de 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 de. Arkadaşlar çok zor ya. Hop bam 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 bam. Evet. Bildirimleri açın. Tamam. Hala iki can var. Yok ne? Havasına.
Olmamışım çünkü dediğim ve öldüm.
Kaliteli yaptım.
Burada sonrasında koş.
Ama hep kebap mebap yok.
Ho ho ho. Nasıl oluyor arkadaşlar ya?
En basit
Orada oyunu yapanlar düzeltemiyor mu onu? Orada bak mı var? Oyunu yapanlar yanlışlıkla bak mı yaptı oraya? Hop. Hop. Tavana çarptık. Tamam arkadaşlar, güzel yapıyorum, güzel. Artık öğrendim. Ne zıpla. Bak zıplaya basıyorum. Zıplamıyor.
Niye ki?
Elimde portakal vardı da ondan önce, o yüzden mi?
Nasıl bir kadın?
Tamam. Hoppa! Nasıl geçtim ama?
Çok
Yuh! Ne kadar zor yapmışlar. Bunu yapanlar.
Semra Özel
Ya zıplaya basıyorum, zıplamıyor ya.
Ay.
Dördüncü bölüme geçmek istiyorum. Yeter ya. Oyunu yapanlar o kadar zor yapmışlar ki. O seviyede sonuna eriyoruz. Ve artık ikisini mi oynuyoruz?
Yeşilmiş kollarına
Yok. Son vermiyoruz tabii ki de.
Hı?
Yeşilmiş kollarına kadar. Yani kıyafetin kolu.
Çünkü oyun çok güzel.
Bakar mısın?
Evet arkadaşlar, yine üçüncüye geldim ve bir canım var.
Kırıştırılmış kırıştırılmış da içine sokulmuş.
Ne bileyim.
Koş! Oyun yapanlar ne yaptı? Burada video çekiyor. Ben video izleyemiyorum. Nedense.
Kolu da son böyle son sanki şey gibi.
Evet arkadaşlar.
Kurulmuş gibi şöyle oyuncak bebeklerin kolları takılır ya.
Ya yapamıyoruz ya. Teşekkürler ya. Ama daha prolaştık. Ben tam dediğince bakın konuşmayacağım. Çünkü tam prolaştık dersek noob oluyoruz.
35 yaşındaymış. 35 yaşındaymış.
Bakın demeyince ne güzel geçtim.
Hiç de şey gösteriyor ama. 40-48
Not. Tamam, ben hiçbir şey demeyeceğim. Kaleme kameber, hele kameber, hele kameber. Ben de diyorum ama olsun. Hele kameber, hele kameber, hele kameber, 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 hele kameber. Ya. Hele kameber, hele kameber, hele kameber. Tamam. Kontroleyim. Tamam. Dün dün dün. Tamam.
Deniz sporları, Egemenler Birliği. Deniz sporları. Polis Deniz Sporu.
Oyunun ayarları yok mu? Bu neymiş? Bir daha başla. Start menü. Tamam. Güzel de olmuyor. Menü bu. Tamam. İkiye neden geçemiyorum ben? Bu oyun belki ha biri bitirmem lazım. Tamam. İkinci bölümdeyim. Sağ. Üçüncü bölümdeyim. Hala iki canım var. Oh.
Esad'ın arkasında Türkiye var demiş.
Yalan söylüyor.
Rejimin devrilmesinde.
Oh. Oh. Ne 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 ne.
Beğenmez sıkıntı
Küçük diken
Duydun mu?
Ama yapılan hesabı 75 lira yapmış.
çıktı.
Siz.
Hmm.
Küçük.
Yoğurt 67 lira. Teker.
Hı hı.
Hop, oyunu yapanlar demek ki bizim orada titriye titriye hızlı ileride, en ileride olmamızı istiyorlar ve hızlı koşmamızı istiyorlar.
Çay Çay, patates
Bu kadar kolay. Geldim yine. Hük hük. Zıplamadı arkadaşlar. Anne anne sonra sesli kız, ben video çekiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle konsantre oluyorum. Arkadaşlar hep geçiyoruz böyle oluyor arkadaşlar. Hop. Hop. Nin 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 yer dada.
Tamam arkadaşlar, bir katına bu bildirimleri açmaya. Tamamdır, geldim. Kara sistine. Abi yapamadım. Çok zor. Evet arkadaşlar, şimdi kafama yastık koyacağım. Yani o kadar zor ki böyle yapıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Yani limon yerim, limon ısırırım artık yani. Bu ne zor oyun. Yani kutuyu uçurttuk yine. Hoppa. Eski bölümde de uçurtmuştuk ya. O yüzden yine dedim. Hop. Nereye? Arkadaşlar bir de bir şey. Ha, bakın arkadaşlar. Bakın şöyle geçebiliriz. En kolay yolu bu bence. Tamam. Arkadaşlar kutuya takıldık orada. Yoksa geçerdik yani. Bakın böyle. Çok prolaştım. Bakın. Bakın şu üstteki tuğlaya göre hesaplayacağız onu, tamam mı? Çek prolaştır. Konuşma bak. Zaten basıyorsun. Ben güzel yapıyordum. Hoppa. Şimdi bir yan kaldı, olamaz. Süper güzel.
Bu WhatsApp fotoğraflarına nereden bakıyorduk? WhatsApp'tan
Hop.
Biraz
Erik dalı gevrektir amanım. Of. Vallahi. Arkadaşlar o kadar çok hile var ki. Tamam.
Konuşuyor mu?
Artık da yardımcı oluyor.
Arkadaşlar tek yanlı yayın olsun mu?
Şuradan bakın.
Yorumları yorum kapalı zaten. Ama yazın derim ben bir şey olmaz. <gasps> Tamam. Bakın, bakın şimdi ne yapacağım? Geçmeye çalışacağım değil mi? O yüzden de bir like atması lazım. Şaka yaptım. Evet, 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 evet. Tamam. Güzel. Abi çok zor. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Böyle de olmuyormuş. O zaman arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bakın bu kesin daha mantıklı. Aa, eğilme tuşunu belki kullan arkadaşlar, mantıklı mı? Belki. Sence mantıklı mıymış? Güzel miymiş? Arkadaşlar bakın belki eğilme tuşunu kullanacağız. Eğilme yapınca belki, ya da durun bir, aklımda çok güzel bir tane de fikir var arkadaşlar. Hop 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 bam. Şimdi arkadaşlar bakın orada duracağım ben. Ha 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 ha. Tamam. Hop. Erik dalı gevrektir amanın. Oy. Vallahi olmuyor arkadaşlar. Erik dalı gevrektir amanın maya gelmiş. Kük kük kük. Tamam. Saatteki iki yanlar. Oy. Biraz bir su içeyim arkadaşlar. Durun bir. Tamam. Oh, açıl sen de artık. Açılmayacağım, açılmayacağım. Açılma koşul. Açılmayacağım.
Bekle getireyim ben sana Yiğit Ata.
Ah.
Kalmamış sanırım ama damla içtim. Birkaç damla. Ya iyi yapmışsın ya. Kuru kuru kalmaz. Ağzı zaten 18.30 kadar bekliyoruz. Hala dördüncü bölüme gelemedik. Ama rekor kırdık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Erik dalı gevrektir. Bakmıyordum, az kalsın düşüyorduk ha. Evet. Arkadaşlar bakın. Her saniye canımız azalmaz tabii ki. O hep hile olur. Hop. Tük tük tük. Tamam arkadaşlar bakın. Hızlıca hızlıca. Hoppam. Yok olmuyor. Olmuyor. Aa, su var burada da. Tük tük. Çok güzel. Hadi devam edelim. Hık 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 hık. Tamam zıpladık. Güzel. Önemli olan parkur geçmek. Ve zıplıyor şimdi. Bir sürü zıplıyor da hani bu. Oyunun yapıcıları bakın. Şu anda oyunu ha ha. Oo. Sizi iteyim ben bir aşağıya. Tamam böyle ben zıplarım. Aa, bekle. Kutular benim işimi zorlaştırdı arkadaşlar bakın. Bir de zıplama. Ha, güzel. Bak bastım zıplamaya arkadaşlar. Zıplayamadık. Hop. Güzel. Evet arkadaşlar oyun birazcık zorlaşmaya başladı. Çünkü zıplama tuşuna basıyorum. Bakın şuna da basıyorum. Bir de olmuyor. Tamam ben şu suyu bitireyim mi? Kendime gelirim belki. Evet arkadaşlar bitmedi ama devam. Tamam şimdi zıpla şöyle. Tamam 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 tamam. Oy ne güzel geçtik. Ah! Evet arkadaşlar burada geçiş birazcık zor bakın. Oraya boyver geçiş var mı? Gizemli yol falan.
Ah. Ne? O zaman durun bir. Fake atalım mı onlara? Yalnız nasıl geçeceğiz ya? Çok zor ya. Sizce siz cevabınızı verebildiniz mi? Şimdi zıpla. Buradan sonra böyle la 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 la. Ellerim oraya kadar gitmesi birazcık zor olacak ama olur. Arkadaşlar bir ölmek istiyordum ben. O yüzden öldüm arkadaşlar. Şimdi. Tamam. Arkadaşlar bakın. Ben nooblaşmaya başladım. Hiçbir şey demeyeceğim, geçeceğiz. Oyun bak zıplattın. Tamam arkadaşlar geldim. Arkadaşlar burası imkansız. Hey vallahi %99.9 nokta yaptık da biz çok zor yapmayı çok zor yaptım. Ve dikenlerin dökeydi nereden bileyim ama oyun orada öldürme çünkü ben çok zorlandım. Yaparken nasıl bir oyunmuş bu? Bence çok kötü çünkü hep ölüp duruyoruz. O yüzden de yıllarca uğraşacağım. 2000 yıl sonra. Yıllarca uğraşmadım tabii ki arkadaşlar. Daha 3-5 saniye geçti. Hoppa. La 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 la. Diyeceksin ben burada 2000 yıl durar. Ben burada durarım. Yediniz ya.
Dur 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 dur. Tamam arkadaşlar. Bakın bir like atın, abone olun. Geç. Allah arkadaşlar. Bakın 10 can olmuyor bu ya artık. Canım acıdı, dur be. Arkadaşlar yani o kadar çok zor ki. Of. Tableti kıracağım şimdi ya. Nasıl bir şey bu? Nasıl bir oyun? Sırf YouTuber oldum diye mi çekiyorum? Evet öyle. Sırf YouTuber oldum diye çekiyorum arkadaşlar. Ve yani iki canım var hala. Bir şansımız yok. Var. Yok. Var. Yok. O zaman arkadaşlar bakın. Birazcık şöyle be. Artık vallahi. Yani arkadaşlar o kadar çok zor. 25 dakika uğraşıyoruz. Hala geçemedik 4. bölüme ya.
Oradan
Arkadaşlar yani. Bunun ikisini çeksem sonra bir milyonlar şeye giderdik. Ama biri aşırı zormuş ki. İmkansız biri bak. İmkansız de diyorum.
Çünkü
Bakın arkadaşlar orada kolumuz değiyor. Burada sabaha kadar duruyor. La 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 la. Şimdi koşuyorum. Ve dıpı dıpı. Arkadaşlar bakın devam edeceğim de. Vallahi. Oy, çok zor. Çok zor. 27 dakikadır, daha 27,5 dakikadır orada açtığımız parkura bakın ya.
Ay. Allah.
Kaç para ödüyorum?
Çok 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 zor mu arkadaşlar? Vallahi ben bu oyunu bırakıyorum.
Rahmet.
Evet arkadaşlar. O kadar çok zor ki yani.
Geçmene geçiyor.
Hop hop hop. Hop bam. Tamam şimdi. Hop. Nin nin nin. Evet arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bakın aklıma çok güzel bir şey geldi.
Yanmıyor.
Hop.
Yanmıyor.
Aa! Bu kadar kolay mıydı ya? Bizim sabahtan beri uğraşma şey bu kadar kolay mıydı? Gerçekten mi? Of. Ne. Tabii ki de buraya geçmek altında. Line diyorum ve buradan bir yanla başladık. O yüzden dart yok olmuyor. Hop. Küçük. Arkadaşlar unutmuşum. Bir dakika. Şimdi 30 dakikadır uğraştığımız şey bu kadar kolay mıydı ya? Evet, gerçekten de. <sighs>
Açık renkli.
Bu sefer yapamadım. Arkadaşlar durun be.
Bahçeye.
Ben de hata arkadaşlar. Tamamen bak ben de bölüm bitsin abone ol.
İşte kullanmıştık.
Hakikaten bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. De. De.